Sedat, makineyi getir. Fotoğraf. Tamam mısınız? Buyurun başlayın.
Esenyurt'ta şehit olan Yusufiyeli Cengiz abimizin faillerinden dokuz kişi, dokuz kişiden yedisi serbest bırakılarak bunu adi bir suç kapsamına sokmuşlardır. Bugün burada Boğaz'ın iki tarafında trafiği kapattık. Bunu yaparken Cengiz abimizin bir şiiri vardı kaleme aldığı vefat etmeden önce. O şiirde diyor ki, bir baksana ne değişti ki dünyada, bir ben eksildim. Boğaz Köprüsü'nde trafik akıyor hala. Ben öldüm diye şeritleri eksilmedi ya yolların. Ben bu defa öldüm. Sayın İstanbulluların bu üç dakikalık basın açıklamamıza anlayışla karşılayacaklarını düşünüyorum. Çünkü bu etkinlik bugün gerekeni yapmazsa maalesef ki İstanbul'da yarın daha kötü bir kaos ortamına gidecektir.
Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez!
Koş koş arabaya.